Ortamda büyümemiş. Yani tabii bu dehadır bilme ama bu adamların yetiştiği üniversiteler.
O da var tabii yani.
Düşün ki Göttingen Üniversitesi, Gauss, Hilbert, Frege.
Tabii Hilbert var. Var.
Yani babam matematik bölümüne girdiğin zaman Göttingen'de la matematiğin bütün tarihi sanki orada. Yani. <laughs> Olacak iş değil.
Tabii belli bir ekolleri, belli bir şeyleri var.
Üniversite dediğin böyle bir şey. Yani öğrenciye ders ver. Efendime söyleyeyim, rektör baksın disiplin uygulanıyor mu, uygulanmıyor mu? Yok efendim üniversite temiz mi, değil mi falan. E bunların tabii yapılması lazım ama bu üniversite değil.
Ama bu konuda çabalar da var. Onu da kabul ediyoruz herhalde.
Yani e, işte bendeniz sen, ben bu konuda çaba gösteren adamlar arasındayız.
Yani bunun böyle olmayı.
Yani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Ve sayı da artıyor her geçen gün.
Bunu yalnız artıyor. Evet, halkın halkın bunun değerini anlaması lazım.
Her geçen gün artıyor tabii ki sayıda.
Yani eğer bugün ben hep söylüyorum, el alem G P S kullanıyor. E baba Einstein olmasa kullanamazsın onu.
Tabii.
Bu kadar basit.
Yerini belirleyemezsin çünkü.
Yani değil mi? Hayır, belirli bir endüstrini kullanamazsın.
Çünkü zaman farkı var. Uçaklar uçmaz.
Yani kardeşim değil mi? Neler neler. Eğer bir sanayin olsun istiyorsa, endüstrin olsun istiyorsan, para kazanmak istiyorsan böyle adamların olacak. Bu adamlar fikir üretecekler. Bu adamların rahat oturacakları üniversiteler olacak. Bu adamlar bir sürü garip garip laf edecek, yutacaksın onları. Başka çare yok.